Bugün birbirinden değerli iki tane konuğum var. Ee, ŞİYAR BE Mardin platformunun iki eş sözcüsü bizimle beraber olacak. Ee, ŞİYAR BE Mardin platformu yeni kurulmuş bir platform ve bütün e, S T K'ları e, ve odaları e, içine alarak da Mardin'in sorunlarını çözmeye yönelik bir platform. Bu platformun amacı e, şöyle özetleyeyim size, ondan sonra da değerli konuklarıma döneceğim. E, uyuşturucuya bulaşmış gençleri e, ve e, fuhuştan tutun her şeye kadar Mardin'in bütün sorunlarına kadar içini kapsayacak bir şekilde e, düzeltmeye yönelik, işte bazı S T K'larla birlikte e, o işi e, düzeltmeye yönelik e, eylemler gerçekleştirilecekler. Bu pazarda yanılmıyorsam bir yürüyüşleri var. E, değerli konuklarımdan e, başlamak istiyorum. Avukat Dilan Kılıç kendi alanında, e, Dilan Koç pardon, e, kendi alanında e, bize destek sunacak. E, diğer tarafta da e, klinik psikolog e, Müca- Mücahit Cevheroğlu aramızda. E, onunla da e, psikoloji tarafını, toplum tarafını konuşacağız. E, programımız ayrıca Kürtçe ve Türkçe olacağı için ilk önce e, e, Dilan Hocam'la başlamak istiyoruz. Hocam, e, platformun amacını bize Kürtçe olarak e, biraz anlatabilir misiniz? Hem Kürt dinleyenlerimiz de e, vatandaşlarımız da anlamış olur. Diğer taraftan da sonra e, Mücahit Hocam'a dönüp Türkçesini alacağız. Sizden başlayalım hocam.
Gelek spas dikim. Ez di serî de hemû gelên me ê Mêrdînê bi rêzdarî û bi hezkirin silav dikim. Wek ku we jî got ez parêzer Dîlan Koç, wek platforma me ya nû bi navê Şiyar Be, ez jî hevberdevka wê me bi hevalê me Mücahît re. Bi rastî anha ev platforma me nî bi navê Şiyar Be me nû li Mêrdînê ava kir û roja yekşemê, roja Lehdê jî em ê bi meşekê û bi daxuyanîkê deklera xwe bikin. Em ê bi wê meşê û wê daxuyaniyê em ê bêjin em li Mêrdîn ava bûn wek platformekê û em ê dest bi xebatê xwe bikin. Em bên ser pirsa we, we pirsî got Şiyar Be hanî platformek çawa ye, wê bi çi şiklî, bi çi rêgeza wê tev bigere. Em dixwazin hinekî behsa wê jî bikin. Platforma Şiyar Be li Mêrdînê, Şiyar Be Mêrdîn bi dehan saziyên sivîl, saziyên demokratîk em hatin cem hev û me got di civakê de pirsgirêkek belkî em bêjin îro pirsgirêkek herî mezin ev maddeyên hişbir, bikaranîna van maddeyên hişbir û fuhûş û tiryak bi rastî. Dema ku em dinerin di navenda Mêrdînê, navçeya Artukluyê, navçeya Nisêbînê, navçeya Kerboran, navçeya Qoserê û her wekî din navçeyê me hema dema ku em derdikevin nav gelê xwe, gelê me ji me re dibêje kî Em ji van maddeyê hişbir bikaranîna wan biqedînin û bi dawî bikin. Ji ber vê yekê me xwe gihaşt hev û em ê roja yekşemê jî deklera xwe bikin û em ê meşa xwe bikin.
Spas hocam. Türkçesini
Tabii. Bütün dinleyici arkadaşları selamlıyorum ve Şiyar Be Platformu adına bir öz eleştiriyle başlamak istiyorum açıkçası. Mardin gibi böyle çok dilli olan bir yerde sadece Kürtçe ve hani Türkçe değil de umarım bundan sonraki e, hani vereceğimiz demeçlerde bu çok kültürlü, çok dilli olan Mardin'i taşıyabilecek şekilde bütün dillerimize halkımızın karşısına geliriz. Bu anlamda bir öz eleştiri sunmak istiyoruz.
yayın öncesi konuşmuştuk zaten Arap arkadaşlarla ya da işte Süryani arkadaşlarla da e, programı.
Evet. Kesinlikle evet. Ee, çok daha iyi olurdu. Ee, ama işte Dilan arkadaşın da söylediği üzere hani biz yeni kurma aşamasındayız daha. Ayın otuzunda deklare tarihimiz olacak. Bu konudaki eksiklerimizin en azından farkındayız ve bunları kapatmak için elimizden geleni yapacağımızı
Ama böyle bir platform için de geç kalmış değil miyiz hocam? Yani çok daha önceden kurulması gereken bir platformdu ve gerçekten de Mardin'in çok büyük sorunları var.
kesinlikle, kesinlikle. Ya açıkçası şöyle, tabii ki Mardin'in böyle bir sorunları var ama bu sadece Mardin'e özgü bir şey değil. Bugün mesela istatistik verilerine baktığımızda şöyle bir gerçeklik var. Bugün yani bütün dünyada son on yılda baktığında yaklaşık olarak yüzde yirmi ile otuz bandında bir artış durumu söz konusu. Yani bunlar resmi veriler. Hani bizim işte verilere girmemiş olan durumlar da söz konusu. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor tabii ki. Sizin söylediğiniz gibi kesinlikle geç kalınmış bir şey. Ama bundan e, şimdilik e, böyle Şiyar Be Platformu bir inisiyatif alıp bu mihalde bir, bir mücadele yürüteceğini sözünü veriyoruz.
Çünkü şehirde daha hala bir kent konseyimiz bile yok. Yani onun bile hani şeyini yapıyoruz, hani en azından toplumun hepsini kapsayıcı bir şekilde olacağı için söylüyorum. Böyle bir platform bence Mardin'e faydası olacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Herkesin de bu platform için elini taşın altına koymasını bekliyorum. Hocam özellikle mesela ve işte person yani jin hep behtir etkilenmiştir. Yani e, insan ve çava ber ki yani ve konuya da yani xutugo çik mezene zarok bin fuhuşa bakıyorsun yine aynı şekilde kadınlar çoğunlukta, işte şeye baktığın zaman çocuklar yine anne yüreği acıyor.
Hı hı.
O konuda biraz bize platformun neler yapacağını.
Hı hı. Erê yani wek ku we jî got bi rastî belkî em bêjin yanî ev pirsgirêk bingeha wê çi ye, em hinekî ser vê jî biaxivin wê bibe bersiva pirsa we jî. Dema ku em dinarin yanî ev maddeyên hişbir, ev fuhûş ji ku derket, çima ev qasî bandorê ser vê civakê dike û ev qasî bi piranî li nav gel belav bû. Dema ku em li vê dinarin yanî em mixabin vê pirsgirêkê ji desthilatdar û ji pergalê jî em dûr nabînin bi rastî.
Dema ku em dinerin ev pergala kapîtalîst dixwaze ku ji aliyê madeyên hişbir ji xwe re pazarekê ava bike û li wê dekê wa madeyên hişbir bifiroşe û ew ciwanê me jî bi vê madeyên hişbir ji ser hişê xwe bibe, bi rastî mejiyê wa jî pûç bike û pergal jî yani desthilatdar jî dixwaze ku civak bi awayekî vekirî, yani awayekî xurt û bi bandor ew civak nema li hemberî xwe, li hemberî desthilatdariya xwe bertekê nîşan bide. Dema ku em bêjin polîtîkayên şaş bikar tîne, ew civak li hemberî wî bertekê nîşan bide, ew jî desthilatdariya wî jî zeyîf dibe. Ji ber wê yekê naxwaze ku ew civak li hemberî polîtîkayê şaş bertekê nîşan bide û serî hilde. Ji ber vê yekê bi rastî ew sîstem yanî pergal jî dixwaze ku di nav civakê de ev madeyên hişbir gelek bibin. We behsa jina kir, em hinekî dikarin ser wê jî bisekinin. Bi rastî kapîtalîsta yanî modernîteya kapîtalîst dixwaze ku jinê wek metayek, yanî wek cinsî jin bedena wê, laşê wê na wek metayekê ji xwe bikar bîne. Ji ber wê yekê heya ku destê wê tê wê jinê jî dixwaze ku bixe. Ev jî em dikarin bêjin vê jî girêdayî, dema ku jin serî hilde, dema ku jin ji civakê re pêşengtiyê bike, ew xelasiya wê civakê jî bi destê jinê ye. Ew jî di ferqa vê de ne, ew jî dizanin ku bi vî şiklî ji ber wê yekê naxwazin ku jin bi qawet bi, bi hêrs bi, ser hişê xwe bi û ser nigê xwe bisekine. Ji ber vê yekê helbet êrîşa wa a herî mezin li ser jina û li ser ciwana ye. Ji ber ku em jî li vê ferqê de ne, me xwest em li Mêrdîn vê platformê ava bikin û li dijî van polîtîkayên qirêj em xebatê bimeşînin. Ji ber vê yekê me ev platform ava kir.
Soru ke daha işte pirsim, mesela xortê me keç ê ciwan mesela em dibînin, mesela ku çin deverna dibînin. Yani azadiya xwe wekî ku bi ser cila yani çekê xwe dibînin û nizam çawa dikin. Vê konuyê çawa dibînin? Mesela zaf zêde bû. Mesela çûma Amedê, Amedê ne alqas bû. Ama Mêrdîn pir.
Erê.
Yani azadî çi? Yani ji bo pîrekê azadî çi?
Jin. Wek jin yanî azadî helbet ne li ser cilayê û ne ser mesela em bêjin laşê xwe vekirinê. Lê belê yanî em van pirsgirêka mesela em bêjin ev hişmendiyên şaşitî ji van.
Ji vê pergalê dûrtir nabînin, ji ber ku yani dixwazin wek ku me got laşê jinê wek cinsel, wek objeyek cinsî nîşanî civakê bide û ser vê jî polîtîkayê xwe dimeşîne, dibêje çiqas tu xwe veke, çiqas tu laşê xwe derxe pêş, te ew qas xweşik e, te ew qas yani em bêjin alıcı bi Tirkî heye. Ji ber wê yekê yani ev ji van polîtîkaya ne dûr bi rastî, em jî di ferqa vê de ne û em ê xebatê xwe bimeşînin, têkoşîna xwe bikin.
Hocam size gelelim. Mardin klinik bir sorun haline dönmüş şu anda. Yani bir kliniğe koymamız gerekiyor ve onu böyle ayrıştıra ayrıştıra bütün problemlerini çözmek gerekiyor. Platformda e, bu bunu masaya yatırdığınız zaman e, hangi konuları derinden e, incelemeyi düşünüyorsunuz? Veyahut da platformu e, zaten e, benim anladığım kadar siyasi bir grup olmayacak. Bu tamamıyla bütün e, S T K'lardan, yani ulaşılabilen e, ve içine alabildiği kadar S T K'lardan e, şeyler alınacak, eğitimciler alınacak. İşte bu Yeşilay olur, işte Kızılay olur, e, ne bileyim, yani bunun daha çok sayabiliriz. E, bunlardan eğitim alaraktan, gençlere eğitime yönlendirerekten e, yapabilecek misiniz? Bu konuda girişimleriniz nasıl? Onu alayım size.
Ya öncelikle şöyle söyleyeyim ben, e, açıkçası biraz böyle tümden gelsek daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekiyor. E, doğru teşhis tedavinin yarısıdır der. Biz şimdi toplum olarak yani nasıl bu duruma geldik? İlk önce bunu konuşmak, bunu tartışmak gerekiyor. Açıkçası yani e, sağlıklı birey kavramı, sağlıklı insan kavramı üzerine biraz değinmek gerekiyor. Şimdi sağlıklı insan nedir? Ruh ve beden dengesini sağlayan ve bunu topluma olumlu şekilde yansıtan bireylere biz işte sağlıklı tıbbi terim olarak diyoruz ama şimdi e, biz insanoğlunun göz önünde bulundurduğu bir çerçevede şuna bakmak gerekiyor. Biz doğadan uzaklaşmaya başladık gerçekten. E, doğa bizim özümüz demek. Yani insanoğlu kendi özünden uzaklaştı. E, şimdi bu bağımlılık konusuna gelecek olursak da bağımlılık çok kompleks bir şeydir. Yani bağımlılığın tek bir nedeni yoktur. Bunun siyasi nedenleri vardır, sosyal nedenleri vardır, epidemiolojik nedenleri vardır, kültürel durumları söz konusu. Yani birçok dinamiğiyle göz önünde bulundurarak ele almak daha doğru olur. Mardin yerelinde yani şöyle söyleyeyim. Şimdi biz Mardin Şiyar Be platformu olarak ama tamamıyla bütün halkı kurtarmak üzerine giden bir yaklaşım sergiliyoruz. Mesela siz açıkladınız zaten bunun bir siyasi bir derneğe ya da bir zühreye, bir gruba ait değil de bütün Mardin halkı için bir mücadele yürüteceğiz. Bunun nedeni çünkü bu bağımlılık bir toplumsal bir mesele. Evet, bağımlılık bir beyin hastalığıdır.
Ama toplumsal bir mesele. Biz bunun A'sı B'si yok yani. Ya da rengi teni yoktur yani. Bu yanı başımızdaki herkesi ilgilendiren bir durum. Bundan ötürü biz açıkçası bunu Mardin halklarıyla, bütün dinamikleriyle, bütün mekanizmasıyla biz buna karşı mücadele etmek istiyoruz. Yeşilay söylediniz. Şimdi burada da şöyle söyleyeyim. Yeşilay da madde bağımlılığına karşı mücadele ediyor. Biz burada ortaklık hukuku göz önünde bulundurarak, yani birbirimizi hiçe sayarak değil de birbirimizi geliştirerek, birbirimize destek olarak bunu, bu mücadeleyi yürütmek istiyoruz. Sadece Yeşilay için değil, örnek veriyorum, diğer odalarımız, diğer platformlarımız için de geçerli.
Diğer platformlar için de görevimiz var.
Şimdi Dilan arkadaş biraz bahsetti. Yani bunların böyle e, sistematik durumundan değinmek istedi. Ben de biraz açmak istiyorum açıkçası. Şimdi maalesef Türkiye'de e, ve Kürdistan'da özellikle yani bağımlılık konusu e, bir e, özel savaş politikası. Yani bunu net bir şekilde söylemek gerekiyor. E, çünkü devlet bunu böyle bir sosyal kontrol mekanizması olarak tutuyor. Toplumu e, sosyal kontrol mekanizması çerçevesinde yönlendirmek de istiyor. Çünkü devlet istediğinde bu maddeye ulaşım, bağımlılık, uyuşturucu ismine verecek olursak bunu kontrolde tutabilir, arttırabilir ya da yükseltebilir. Ee, mesela bunu böyle siyasi iklimle değerlendirdiğimizde özellikle son zamanlarda mesela e, gençlerimizin bu uyuşturucu ve maddeyle ilgili ve diğer bağımlılık çeşitleriyle ilgili çok yoğun bir orandan bahsedebiliriz. Çünkü gerçekten belirsizlik içerisinde giden bir siyasal iktidar süreci de vardı. Yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Demek ki bağımlılık sadece böyle masumane böyle bir temelinde hak sorunu değil. Aynı zamanda yani özel savaş politikalarının neticesinde ortaya çıkan da bir olgudur.
Yani zaten barış sürecine girdik. İnşallah bu barış süreci çerçevesinde de buna da bir el atılır.
Umarım temennimiz o yönde bizim de.
Çünkü sıra ona geldi çünkü. E, bu anlamda e, siz pazar günü yapacağınız e, platform etkinliğinde e, neler yapmayı düşünüyorsunuz? Plat-, e, şey, e, yürüyüşün amacı tam olarak e, zaten biliyorsunuz uyuşturucu, fuhuş ve e, Mardin'deki problemler. E, bunun dışında siz hangi platformlara gittiniz ve hangi platformlardan destek aldınız? E, veya da gelecek olan platformlar e, belli mi bugün itibariyle?
Ben şöyle kısaca anlatayım. Şimdi tek tek söylemek çok uzun olur açıkçası çünkü bizim günlerce ziyaretlerimiz sürüyor.
Ne?
Bugün de arkadaşlarımız Nusaybin'de ziyaretleri gerçekleştirdi. Ama şunu söyleyebilirim. Yani biz az önce söylediğim gibi hiçbir oda, hiçbir S T K, hiçbir şeye ait etmeksizin bu bir halk sağlığı sorunu deyip halkın bütün dinamikleri, esnaflarımız, odalarımız, sendikalarımız, kuruluşlarımız hepsine olabildiğince ziyaret etmeye çalışıyoruz. Bize destek olabilecek, destek olmaya çalışacak olan bütün hani dediğim gibi dinamikleri değerlendirmek istiyoruz. Çünkü bu hepimizi ilgilendiren bir halk sağlığı sorunu. Bunun için hani isim vermektense yani şunu söyleyebilirim. Herkesi kucaklayacak, herkesi kapsayabilecek, herkesin de bu çalışmada kendisini özne olarak görmesini istiyoruz.
Herkesin.
Yani orada bulunması gerekiyor.
Yani aktif bir şekilde rol alması ve çaba sarf etmesi.
İnşallah e, bulunur. Hocam peki şöyle bir soru sorayım size. Son bir hafta içerisinde hani bayağı bir intihar, bir de psikologsunuz, o açıdan sorayım. Mardin'de en az bir yedi on tane intihar olayı yaşandı ve bunların bazıları da ölümle sonuçlandı. Bu konuda yani bir şeyler yapılabilir mi?
Şimdi şöyle, e, ya mesela madde kullanımıyla ilgili, mesela uyuşturucu kullanımıyla ilgili ya da diğer işte maddelerle ilgili kullanımlara baktığımızda e, dinamik yani nedenselliklerine baktığımızda açıkçası bu intihar durumu da aslında ortak paydada buluşan nedensizlikleri kapsıyor. Çünkü e, gerçekten kapitalist düzen e, böyle insanın doğayı görmeyen, doğayı inkar eden, doğaya üstenci bir yaklaşımla bir yaşam, bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyor ki bu, tekrar diyorum, insanın kendi özünde, çünkü doğa onun özüdür. Yani insanoğlu doğanın bir özüdür. Ee, uzaklaşması demek. Şimdi kendi özünden uzaklaşan bir birey tabii ki toplumla, kendisiyle de uzaklaşır. Sadece doğa dediğimiz şey, yani biz zaten mesela belki en büyük yanılgımız da bu. Sağlığı böyle sadece insan merkezli ele alıp insan üzerine böyle bir projeler çizip ona göre bir dizayn etme çabamız yanlış ve eksik bir yerde. Biz eğer sağlıklı bir bireyden konuşacaksak sağlıklı bir toplum, sağlıklı bir doğa kavramı da konuşmak gerekiyor. Şimdi bu kadar belirsizliğin, bu kadar savaşın, çatışmanın olduğu bir yerde gençlere sen ne kadar güven aşılayabilirsin? Ya da gelecek kaygısı olmadan ne kadar yaşayabilir? Yani bunları da değinmek gerekiyor. Bunların insanın psikolojisine bıraktığı tahribatı düşünmek gerekiyor. Şimdi ülkemizde bir savaş çatışma durumu söz konusu, işsizlik durumu söz konusu ve gerçekten kapitalizmin bize hızla hayatımıza entegre ettiği yeniliklere böyle tam sindirmeden benimsemeye çalışması, bu da böyle bir kaotik bir durum, kaos yaratması durumu söz konusu. Yani her anlamıyla bunları ele alıp bu çarpık kentleşmenin, işte ekolojik pencereden uzak bir şekilde sanayileşmenin, işte kirliliğin, doğa kırımının birçok dinamikleriyle tartışmak gerekiyor. Bu uzun bir program, hani bunun sözünü verebiliriz. En azından sadece böyle bunlar, bu konuştuğumuz meseleler çok kompleks konular gerçekten ve derin bir şekilde konuşmamız gereken meseleler.
Ee, Dilan Hocam size gelecek olursak son bir soru sorayım size. Ondan sonra e, döner Mücahit Hocam'dan da ondan sonra programımızı da kapatırız. E, mesela şu anda e, en az bir altı yedi tane belediye, e, bir on tane belediyemiz var. Bir on belediyemiz de çalışmalarını sürdürmekte. Bir de büyük şehrimiz var. Şimdi kadınlara yönelik bunların e, kadın daire başkanlıkları, işte e, şeyler, bir sürü çalışmaları var ama bunun içerisinde biz hiçbir zaman e, mesela kadına yönelik tam sağlıklı bir çalışma görmedik. Bu konuda e, siz ne söylemek istersiniz mesela?
Yani em dikarin vê bêjin wek platforma Şiyar Be helbet me şaredariyên xwe jî ziyaret kirin. Ji ber ku em xebata xwe ne li ser milekî an jî ser nigekî ava dikin û em ser wê dibin. Yani em bêjin di bajar de kîjan saziyên demokratîk hene me wa ziyaret kir û me got vayê platformek me bi vî şiklî me ava kiriye, em piştgiriyê ji we dixwazin. Bi rastî em bêjin em dixwazin ku em li vî bajarî madeyên hişbir bikaranîna wa em biqedînin. Ê çi ji me lazim e? Mesela em bêjin xebat gomedayî pêşiya xwe, em bêjin ew cê ku madeyê hişbir lê tê bikaranîn û lê tê firotin. Em bêjin wek parka, mesela park, bînayên avahiyên ku wextî hilweşi xerabe em bêjin. Di wê dekê de em dizanin ku piranî li wir tê bikaranîn. Dema ku em cihekî wilo li navçeya Artuklu me tespît kir, em ê herin şaredariya xwe em ê bêjin me cihekî bi vî şiklî tespît kiriye, em dixwazin li wê parkê hûn şewqa deynin û bi ruhnî bikin, kameraya deynin wê dekê ku ew êgo madeya bikar bîn û bê firotin nema karibe têkeve wê parkê de. Wekî dem bêjin ew avahî, ew bînaye diki go bikeve xerabeyê, em ê bêjin şaredariya xwe vî vê avahiyê hilweşîn ku nema karibin di wir de vexwin. Bi wî şiklî me şaredariyê xwe jî ziyaret kirin, em ê bi wa jî rin vê xebatê bimeşînin. Wa jî got em piştgiriyê didin we, bi rastî wek saziyên din li vî bajarî her ê ku me ziyaret kir hema got em piştgiriyê didin we û em jî dixwazin tevlî vê xebatê bibin. Lê belê belkî em dikarin vê jî bêjin ji ê şopînerê me û ê ku temaşevanê me. Yani em wek platformekê me xwe ava kir û em çûn ev nêzîka mehekê em xebatê xwe dimeşînin. Em çûn gelek ciya me serdana gelek ciya kir. Li wir de piranî piştgirî dan me, gotin ev xebata we bi rastî xebatek pir pîroz e û pir baş e. Em pir pê kêfxweş bûn û em serkeftinê ji we dixwazin. Em vêna naxwazin bi rastî, em dikarin ji vir ji gelê xwe jî bêjin, bi hev re em dikarin vê bikaranîna va madeyên hişbir xelas bikin. Ji ber ku em tenê wek platformekê belkî em deh sazî hatin cem hev, belkî piştî ku em xwe deklere bikin em bibin bîst sazî, lê belê em tenê nikarin. Em tiştê ku em dixwazin wek platformê rêgezê me û xebata me jî wê bi vî şiklî bimeşe. Em dixwazin gelê xwe bi rêxistin bikin. Mesela em herin taxekê xwe, em herin, em herin kolanek xwe, em herin navçeyek xwe, Em herin gundek xwe, em li wê dekê gelê xwe bi rêxistin bikin da ku ew madeyên hişbir nikaribe têkeve wê navçeyê, wê kolanê, wî gundî. Bi vî şiklî em dikarin wa bikaranîna madeyên hişbir biqedînin. Dema ku em herin daxuyanîkê bikin bi rastî ew qasî tesîr nabe. Lê belê ku gelê me bi rêxistin bibe, em vê hişmendiyê bi wa re ava bikin, di wir de ew ê ku dixwazin va polîtîkayê, va polîtîkayên qirêj li ser gelê me bimeşîne, ew ê di wir de nikaribe ji xwe cihekî bibînin. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin, yanî em dixwazin bi rastî anha temaşevanê me ê ku li me temaşe dikin û me dişopînin, em dixwazin vê bêjin, yanî em ne xelaskerik in, em nikarin civakê hemî xelas kin, lê belê bi we re, bi piştgiriya we re, bi rêxistinbûyîna we re û em bi hev re hemî em dikarin vêna biqedînin. Ji ber wê yekê yanî xebatê me piranî wê ser rêxistina gel be. Em dixwazin gelê xwe bi rêxistin bikin û bi vî şiklî tev bigerin.
Hocam size de aynı soruyu sormuş olayım.
Ya şu evet ya şöyle söyleyeyim, ben arkadaşa tekrarına düşmeden şunu söyleyeyim ben de. Açıkçası biz tedavi değil, yani bizim derdimiz tedavi değil. Biz tabii ki bağımlı olan bir bireye e, şunu yapmaya çalışacağız açıkçası. Yani bir bağ kurma, bir aidiyet hissiyatı yaratma. Şimdi e, ben az önce de söyledim, yani kapitalist modernitede insan toplumuna, doğasına ve kendisinden, özünden bir kopukluk durumu söz konusu. Biz tekrar bu bağı kurmaya çalışacağız. Yani bağ kurup yeniden bir hayat inşası. Bak tekrar diyorum, tedavi değil. Hastalıktan kurtulma tedavisi değil. Tekrar hayatla bir bağ kurma, yeni bir yaşam inşası için mücadele edeceğiz. Ve bunu sadece bizler değil, bütün halk olarak başarmaya çalışacağız. Hep birlikte el ele vererek bütün bu mekanizmaları aktif bir şekilde kullanarak bu mücadeleyi yürüteceğiz. Sadece şunu söyleyeyim açıkçası, yani e, biz mesela Şiyar Be platformu çok böyle yerel yönetimlerle böyle içli dışlı çalışacağız bu süreçte. E, şu vurguyu da canlı yayında yapayım. Gerçekten hani yerel yönetimlerin demokratikleşmemesi ya da demokratikleşmesine engel olan hukuksuzlukların da son bulması bizim Şiyar Be platformu adına da çok güzel çalışmalar katkı sunacağını söylemek istiyorum.
Hocam şöyle bir şey var şimdi. Sonuç itibariyle tedaviye de gidecek yöntemler inşallah ilerideki programlarımızda bunu tartışacağız zaten. O e, kaçınılmaz bir gerçekçilik.
Hı hı.
Çünkü şu anda burada zaten hani bu şeye bulaşmış e, gençlerimizin tedavi olabileceği bir merkez bile yok Mardin'de. Mesela Batı'da biz gittik, örneklerini gördük. Çok güzel yerler yapılmış. İşte orada gençler tedavi ediliyor ama maalesef Mardin'de böyle bir tedavi merkezimizin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü görmedim yani daha doğrusu habercilik yaptığım e, bu kadar süre zarfında. İnşallah bu sizin platformun sayesinde hem gündeme gelmiş olur hem de böyle bir yer de açılmış olur. Bu konuda son olarak ne söylemek istersiniz başkanım size?
Yani em dixwazin ku em bêjin em bangawazîkê bikin, wek ku me got em dixwazin gelê me tevlî me bibin. Belê em ji bo gelê xwe yanî heft rojê heftê heft roja û bîst û çar saeta em ê bixebitin pêdivî pê hebin. Lê belê ku gelê me jî em dixwazin piştgiriya gelê me jî bi me re hebin. Ji ber wê yekê em dixwazin sîhê mijdarê yekşemê roja lehdê saet yekê li pişt Parka Karayolları wek ku dibêjin P T T'ya berê li wê dekê em ê kom bibin saet yekê. Em dixwazin gelê me bi girseyî tevlî me bibe ji ber ku em di wê dekê de meşkê bikin û em peyamekê bidin. Em peyamekê bi vî şiklî bidin, em bêjin ev ê ku maddeyê hişbir bi kar tînin û ketine fuhûşê di û ketine em bêjin çiravekê di, em ji bo we hêviyek in, em dixwazin we xelas kin, em dixwazin peyamekê bi vî şiklî bidin û peyama duda jî em dixwazin bêjin ku ev ê ku van maddeyên hişbir difiroşe û dixwazin ciwanê me, dixwazin jinê me têxe çiravekê di û hişê wa serê wa bibe wa pûç bike. Ev ê ku van polîtîkaya ser wa dimeşîne em dixwazin vê peyamê jî bidin, em li vê dekê ne û em ê ji bo gelê xwe xebatê bimeşînin. Ji ber vê yekê ji bo van peyamê me pir xurt derbas bibe û em van peyama pir xurt bidin, em dixwazin gelê me tevlî me bibe û li pişt Karayolları, Parka Karayolları em bigihîjin hev û li wir meşa xwe li dar xin û daxuyaniya xwe bidin. Gelek spas dikim.
Em jî spas dikim. Hocam son olarak.
Ben de tekrar hani Türkçesini söyleyeyim. Yani otuz Kasım'da yapacağımız hem yürüyüş hem de deklare için bütün halk tanıdıkları için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ee, ben iki konuma da çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, Şiyar ve Mardin platformu pazar günü saat birde e, yürüyüşünü gerçekleştirecek. E, tüm halkımız davetlidir. E, umarım e, Mardin için hayırlı olur.